İyi günler. Bugün sizlere susamlı pişi tarifi vereceğim. Yoğurma kabımıza bir yumurta kıralım. Bir su bardağı oda sıcaklığında sütümüzü ilave edelim. bir çay kaşığı toz şekerimizi ilave edelim. iki çay kaşığı tuzumuzu ilave edelim. İyicene karıştıralım. Yavaş yavaş unumuzu ilave edelim. İlk etapta bir su bardağı ilave edelim. Bir paket kabartma tozumuzu unumuzun üzerine ilave edelim. İyicene karıştıralım. Bir su bardağı daha ilave edelim. Tekrar spatula ile karıştıralım. Bir su bardağı daha unumuzu ilave edelim. Tekrar spatula ile karıştıralım. Artık spatulamızı çıkartalım. Elimizle yoğurmaya başlayalım. Hamurumuzu tezgaha dökelim. Tezgahta yoğurmaya devam edelim. Yaklaşık beş dakika kadar tezgahta yoğurdum. Toplam üç su bardağı un ilave ettim. Şimdi hamurumuzu bezelere ayıralım. Şöyle eşit dört parçaya bölüyorum. Bezelerimizi yaklaşık on beş dakika dinlendirelim. Hamurumuzu açalım. Elimizle biraz açalım. Üzerine iki çay kaşığı kadar susamımızı ilave edelim. Merdane ile açalım.
Hamurunuz tezgahınıza yapışıyorsa biraz un ilave edebilirsiniz. Benimkime gerek yok. Hamurumuzu açtık. Şu ebatı yeterli. Ortadan ikiye bölelim. sekiz parçaya böldüm ben. Aynı şekilde kalan hamurlarımızı aynı işlemden geçirelim. Tüm hamurlarımızı açtık. Şimdi kızartmaya başlayalım. Tavama yaklaşık bir çay bardağı sıvı yağ ilave ettim. Altını yakalım. Kızmasını bekleyelim. Kızan yağımızın içine hamurlarımızı bırakalım. Kabarmaya başlayınca hemen çevirelim. Kızaranları çıkartalım. Kalan hamurlarımızı aynı şekilde kızartalım. Son pişimizi de çıkarttık. Susamlı pişilerimiz sunuma hazır. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun. Yumuşacık. Hiç yağ çekmemiş. Kanalımı beğeniyorsanız abone olup yorumlarınızı bekliyorum. Şimdiden teşekkürler.